Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kanın yapısı ve görevleri. Bir önceki eğitimlerimizde kalbin yapısından ve damarların yapısından bahsetmiştik. Ee, ekstra, ekstraselüler sıvının bir parçası olan kan, damarlar içerisinde dolaşan sıvı bir dokudur. Doku çeşitlerinden hatırlıyorsanız mutlaka ki destek doku, bağ doku, kas doku vardır. Ancak kan sıvı bir dokudur. Normal erişkin bir insanın vücut ağırlığının ortalama bir bölü üçünü kan oluşturmaktadır. Örneğin yetmiş kilogram ağırlığındaki erişkinin vücudunda da yaklaşık olarak beş altı litre kan bulunur. Hema kan demek, oloji ise bilim. Kanın biraz yapısından bahsedelim. Kan iki bölümden oluşur. Plazma kısmı yüzde elli beşlik kısımdır, en fazla olan kısım. Kan hücreleri ise yüzde kırk beşlik kısımdır. Kan plazmasında su en fazla oranda gözükmektedir. Bakın yüzde doksan oranında. O yüzden su içmek çok önemli. Plazma proteinleri ise yüzde yedilik bir kısım. Bunlar neler? Albümin, globulin, fibrinojen ve diğer diyoruz. Diğerler elektrolit, hormonlar, hormonlar, kan gazları, karbonhidrat ve yağ diyoruz. Kan hücreleri ise, bunları şimdi hepsini teker teker açıklayacağız. Ayrı ayrı olarak tabii ki de. Ee, kan hücreleri ise yüzde kırk beşlik bir kısım demiştik. Eritrositler yani alyuvarlar, lökositler yani akyuvarlar, trombositler yani kan pulcukları diyoruz. Lökositler de yine kendi içerisinde beş e, şey, şekilde görülmekte. Nötrofil, eozofil, bazofil, monosit ve lenfosit diye ayrılmaktadır. Burada yine size plazma kısmını göstermiş bakın. Çünkü önemli. E, kanın plazma kısmından baş, başlayacağız. Sonra kan hücrelerini göreceğiz. Plazma kısmı kanın yüzde elli beşlik kısmını oluşturmaktaydı. yüzde doksanı su demiştik. yüzde yedisi plazma proteinleriydi. yüzde üç de diğer, yani hormonlar, karbonhidrat, yağ ve kan gazlarından bahsetmiştik. yüzde kırk beşlik kısmında gördüğünüz gibi kan hücreleriydi. Nelerde? Eritrositler, trombositler ve lökositler diye söylemiştik bir önceki slaytımızda. Devam edelim. E, plazma kısmıyla başlayacağız demiştim. Kan hücreleri dışında kalan sıvı kısma plazma denir. Toplam kan hacminin yüzde elli beşini plazma oluşturur. yüzde doksan doksan ikisi su, yüzde yedisi ise plazma proteinleri, aminoasitler, karbonhidratlar, yağlar, hormonlar, üre, ürik asit, antikorlar, enzimler, laktik asit ve minerallerden oluşmaktadır. Eğer ki içine bir tüp aldığımızda, deneyde kullanılan tüplerden veya kanalında kullanılan tüplerden içine antigülen madde ilave edilmiş bir tüpe Yani e, antigülan neyi sağlar? Pıhtılaşmayı önler. Ee, içine antigülan madde ilave edilmiş bir tüpe kan alınıp tüp alt üst edilirse, yani sentrifüj edilirse antigülan madde pıhtılaşmayı önleyecektir. Bu kan bir süre bekletilirse, belli bir süre bekletilirse sadece kan hücreleri tüpün tabanına çöker. Üstte kalan sarı renkli kısmı ise biz e, sıvı plazma, yani plazma kısmı adını veriyoruz. Bakın e, diğer bir e, slaytımızda ise serumu tanımlamış. Kan tüpe alınır ve antigülan asla etki, e, eklenmez. Antigülan neyi sağlıyordu? Pıhtılaşmayı ön, e, önlüyordu. Bir süre bekletilir ve pıhtılaşma e, gerçekleşir. Çünkü biz antigülanı eklemedik. Kan hücreleri ile plazma proteinleri beraber dibe çöker. Üstte sadece sarı renkli bir sıvı, yani serum dediğimiz sıvı üstte kalır. Evet, burada size hem serumu hem de plazmayı göstermiş. Ee, bir önceki şekilde söylemiştik. Serum e, dedi, dediğimizde, tanımını söylediğimizde tüpe e, kanı koyuyorduk ve içerisinde antigülanlı madde yoktu. Antigülan neyi sağlıyordu? E, pıhtılaşmayı önlüyordu. Bakın pıhtılaşma olmuş. Hem kan hücreleri hem de plazma proteinleri e, dibe çökmüş. Üstte kalan e, kısmı ise biz ne diyoruz? Serum diyoruz. Plazmada ise e, tüpe antigülanlı madde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi e, herhangi bir şekilde pıhtılaşma olmamış e, ve sadece kan hücreleri dibe çökmüş. Üstteki kısmı ise plazma adını veriyoruz. Plazma ile serum arasındaki fark, serumda fibrinojen yok, plazmada ise fibrinojen vardır. E, neden fibrinojen var? Çünkü e, plazmanın içerisinde söylemiştik, antigülanlı madde koyuyorduk. Böylelikle pıhtılaşma e, gerçekleşmiyordu. Sadece e, kan hücreleri e, dibe çöküyordu. Ama burada e, antigülanlı madde koymuyorduk ve dolayısıyla e, üstte kalan kısım serum kısmı oluyordu. Hem plazma proteinleri hem de kan hücreleri dibe çöküyordu ve pıhtılaşma gerçekleşiyordu. Dolayısıyla da fibrinojen yoktur. Tekrar bu şeklimizi size vermiş. E, burada e, kan plazmasını demiştik ki kanın yüzde elli beşini oluşturuyor. Kan hücreleri ise yüzde kırk beşini oluşturuyor demiştik. E, su, plazma proteinleri ve diğer kısımlar plazmayı oluşturuyordu. Kan hücreleri ise eritrosit, lökosit ve trombositlerdi. Şimdi bunlara biraz bakacağız ama önce plazma proteinleriyle başlayalım. Plazma proteinleri yüz gram kanda yedi sekiz gram kadardır. Plazma proteinleri karaciğer tarafından sentezlenir. E, albümin, fibrinojen ve globulinler diye e, sıralayabiliriz. Albümin E, oluşturdukları ozmotik basınçla plazmada suyu tutarlar. Plazmadaki suyun damar dışına kaçmasını engeller. E, fibrinojen ise pıhtılaşması, kanın pıhtılaşmasına rol oynar. Kanama durumunda kanın pıhtılaşmasını sağlar. Böylelikle kanamayı durduruyor tabii ki de, o yüzden çok önemli. Globulinler ise vücudun enfeksiyonlara karşı korunmasını ve bağışıklığı sağlamada rol oynar. Alfa, beta ve gamma globulinleri diye ayrılmaktadır. Kan hücrelerine geçelim. Kan hücreleri plazma dışında kalan eritrosit, lökosit ve trombositlerdir. Kan hacminin yaklaşık yüzde kırk beşini oluşturur diye söylemiştim. Kan hücrelerinin plazmaya oranına hematokrit adını veriyoruz. Burada eritrositleri görüyorsunuz kırmızı renkte. O yüzden al yuvarlar diyoruz. Lökositler beyaz renkte, ak yuvarlar diyoruz ve trombositleri görüyorsunuz. Zaten onlar daha çok e, kanama durumunda tıkaç görevini e, sağlamaktadır. Böylelikle kanamayı durdurur. Ama en başta eritrositlerle, yani al yuvarlarla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi elips şeklinde e, yapılarında oksijen taşıyan, hemoglobin bulunduran bikonkav görünümlü e, kan hücreleridir. Eritrositlerin kandaki ortalama sayısı erişkin bir kadında dört buçuk beş milyon arasındadır. Ciddi bir rakam. Erkekte ise beş ile beş buçuk milyon arasındadır. Eritrosit sayısının normalden fazla olmasına eritrositoz, düşük olmasına ise eritropeni adı verilir. Eritrositlere kırmızı rengini veren taşıdıkları hemoglobinlerdir. Burada da göstermiş size zaten. Normal hemoglobin değeri yüz mililitre kanda on iki on üç gramdır. Hemoglobin oranının normalden fazla olması polisitemi, normalden düşük durumuna ise anemi denmektedir. Ee, Türkiye'de kadınlarda ve çocuklarda anemi rahatsızlığı ne yazık ki çok görülmekte. Yani e, hemoglobin değerleri normalden düşük durumda. Eritrositlerin e, görevleri nelerdir? E, oksijen ve karbondioksit taşırlar hemoglobin sayesinde. Hemoglobin yine aracılığıyla asit baz dengesini düzenlerler. Hücre zarında bulunan antijenleri kan grubunu belirler. Yani kan grubunu e, belirlenmesini sağlayan kan hücresi eritrositlerdir. Eritrositler kana kırmızı rengini verir. Eritrositlerin yapımı ve yıkımı. Şimdi fetal hayatta, fetal hayat ne demek? Yani anne karnındaki bebekten bahsediyoruz. E, fetal hayatın e, üçüncü ayından beşinci ayına kadar dalak ve karaciğer tarafından yapılır. Gebeliğin artık ikinci yarısından sonra kırmızı kemik iliği tarafından yapılmaya devam eder ve artık doğum olduktan sonra ise e, kırmızı kemik iliğinde eritrosit yapılır. Vücudumuz saniyede üç milyon alyuvar üretir. Eritrositlerin e, yine yapım ve yıkımına devam edelim. Eritrositlerin yaşam süresi yüz yüz yirmi gün arasındadır. Yapımı eritropoietin dediğimiz hormon tarafından kontrol edilir. Yaşam süresi dolan eritrositler dalak ve karaciğer tarafından parçalanır, yok edilir. Kupffer dediğimiz hücreler tarafından yapılmaktadır.
Yaşam süresi dolmuş eritrositler karaciğerin Kupffer hücreleri tarafından yok edilir. Biraz önce söylemiştim. Serbest kalan hemoglobin hem ve globine parçalanır. E, globin ise e, safra üretiminde kullanılır. Safra ise biliyorsunuz bağırsaklarda yağların sindiriminde görev almaktadır. Hem ise e, kemik iliğine giderek yeni hemoglobinin yapısına katılır. Evet, ikinci bir kan hücremiz ise lökositler yani ak yuvarlar. Vücudun savunmasında, bağışıklık sisteminde rol oynarlar. Hareketli kan hücreleridir. Normal koşullarda lökosit sayısı dört bin ile on bin arasında, ideal değer altı bin yedi bin arası kabul edilir. Eğer dört binden az olursa lökopeni, on binden fazla bulunursa lökositoz olarak adlandırılır. Pigment yani renk içermedikleri için bunlara beyaz kan hücreleri diyoruz. O yüzden ak yuvarlar ismini alır. Lökositler eritrositlere göre daha büyük ve çekirdeklidirler. Peki vücudumuzdaki görevleri nelerdir? Çeşitli yollarla, biraz önce söylemiştim, vücudun savunma sisteminde görev alıyorlardı. Yani savunma sisteminde görev aldığına göre vücuda giren ve zarar verebilecek her şeye karşı ne yapıyor? Savaşıyor. Çeşitli yollarla vücuda giren mikroorganizmaları, ölü doku artıklarını, yabancı maddeleri, partikülleri ortadan kaldırmaya çalışırlar. Yani yok etmeye çalışırlar, vücudu sağlıklı bir hale getirmeye çalışırlar. Fagositoz yaparak, yani fagosito etmek, yok etmek, yemek anlamındadır. Mikroorganizmaları ve yabancı maddeleri sindirir ve yok ederler. Lenfositler tarafından hastalıklara karşı bağışıklık oluştururlar. Yani bağışıklıktadır. Zaten savunma sisteminde görevi varsa bağışıklığı ne yapıyor? Güçlendirmeye çalışıyor demektir. Lökositlerin yapımı kırmızı kemik iliği, lenf bezleri, dalak, timus bezi, bademcik gibi lenfoid organlar tarafından yapılır. Yani savunmada görevi olan bakın organlar. Lökositlerin bir kısmı kemik iliğinde depo edilir, ihtiyaç olduğunda dolaşıma verilir. Akut enfeksiyonlarda kandaki lökositlerin sayısı hızla artar. Normal sayının birkaç katına bakın ulaşmaktadır. Çünkü bir enfeksiyon var. O yüzden onu ne yapmaya çalışacak lökositler? Yok etmeye çalışacaklar. Sınıflandırmasına bakın. E, sitoplazmasında granül olup olmamasına göre ikiye ayrılıyor. Granülositler, nötrofiller, eozofiller ve bazofillerdir. Agranülositler ise monosit, lenfositler diyoruz. Burada size göstermiş şekillerini. Şimdi granülositler, lökositlerin sitoplazmalarında boyanabilen tanecikleri vardır. Kırmızı kemik iliğinde yapılırlar. Bunlar nötrofiller. Nötrofiller fagositoz yetenekleri en güçlü olanıdır. E, tüm lökositlerin yüzde altmış ikisini oluşturur ve çekirdekleri parçalıdır. Eozofiller ise alerjik reaksiyonlarda, deri ve paraziter hastalıklarda sayısı artar ve savunmaya geçer. Tüm lökositlerin yüzde iki ve üçünü oluşturur. Bazofiller ise bol miktarda heparin, histamin ve e, serotonin taşırlar. Kan damarlarının aktivitesi üzerine etkili maddelerdir. Bunlar da tüm lökositlerin yüzde sıfır nokta dördünü oluşturmaktadır.
Evet, diğer bir e, yine agranülositler diye söylemiştik. Yapılarında granül bulundurmazlar. Bunlar monositlerle başlayalım. Tüm lökositlerin yüzde beş nokta üçünü oluşturur. Kırmızı kemik iliğinde üretirler. İhtiyaç halinde dokular arasından geçerek doku makrofajları adı verilen hücreleri oluştururlar. Doku makrofajları da yine vücudun savunma sisteminde ve vücuda yabancı, e, girmiş yabancı maddeleri, mikroorganizmaları fagosite etmekte e, görevli olan hücrelerdir. Lenfositler ise vücuda hastalıklara karşı bağışıklamada bakın görevli, yani bağışıklamada görevli, güçlendirmede. Lenfoid organlarda üretilirler. Fagositoz yetenekleri yoktur. Evet, lenfositleri T lenfositleri ve B lenfositleri diye ikiye ayrılır. T lenfositleri hücrelerin bağışık, hücresel bağışıklıkta görevlidir. Ee, B lenfositleri ise humoral bağışıklıkta, yani genel bağışıklıkta görevlidir. Üçüncü kan hücremiz ise trombositler, yani kan pulcukları diyoruz. Trombositler bir e, kanama durumunda tıkaç e, görevini görmektedir ve pıhtılaşmayı da sağlayarak o kanamanın durdurulmasını sağlar. Kan hücrelerinin en küçüğüdür. Kemik iliğinde yine yapılırlar. E, elektrolit kan sayıcı e, çıktılarında P L T ya da platelet şeklinde belirlenir. Yine yüz elli ile üç yüz bin arasında civarındadır sayıları. Şimdi kanda trombosit sayısının artması tablosuna trombositoz, azalması tablosuna ise trompeni adı verilir. Şimdi trompeni durumunda tabii ki de azalma olursa, eğer ki bir kanama oldu, ne olacak? Ee, kanama daha çok artacak ve pıhtılaşma uzun sürecek ve kişinin kanamasını belki durduramayacağız. Tur, e, trombositler yaklaşık olarak sekiz on günde bir yenilenir. Trombositlerin iki önemli görevi vardır. Bir, tıkaç görevi oluşturmak, eğer damar bütünlüğü bozulmuşsa, herhangi bir kanama varsa. İkincisi ise pıhtılaşma mekanizmasını başlatan tromboplastin enzimini yaparlar. Yani kanama durumunda trombositlerin e, sayısı e, çok önemli ve görevlerini yapmaları. Çünkü kanamayı durduran kan hücresi diyoruz. Hem tıkaç görevini sağlıyor, damar duvarına yapışarak bir tıkaç oluşturuyor. İkincisi ise pıhtılaşma mekanizmasını başlatan tromboplastin enzimini yapıyorlar. Peki en son kanın görevlerini söyleyelim. En önemli görevleri dokulara oksijen, akciğerlere karbondioksit taşırlar. Böylelikle vücudun, hücrelerin canlılığını devam ettirmesini sağlarlar. Sıvılar, vücut sıvılarının pH dengesini ayarlanır. Besin maddeleri, hormonlar, enzimler hücrelere, Yine hücrelerin artıkları, metabolizma artıkları boşaltım organlarına taşımaktadırlar. Metabolizma sonucu açığa çıkan ısı bütün vücuda dağıtılarak vücudun ısısını dengeler ve düzenlerler. Yani homeostasiste çok yine e, çok büyük bir görevi var. Virüs, bakteri gibi yabancı maddeleri zararsız hale getirerek vücudun savunma sisteminde görev alırlar. Lenfositler tarafından bağışıklık gerçekleştirilir. Bağışıklık sisteminde görev alırlar. Pıhtılaşmayı gerçekleştirerek kan kaybını önlemektedirler ve kanamanın durdurulmasını sağlarlar. O yüzden vücudumuzda kanın görevleri e, bizim için çok önemli. Çünkü canlımızın devam etmesine sağlamaktadır. Bugün size e, bu konudan bahsedecektim. E, umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın e, ve hoşça kalın.